Merhaba arkadaşlar, mBlock derslerimizde sayı tahmin oyununun son aşamasına geldik. Bu aşamada artık çeşitli sorularla yönlendirme yaparak doğru sayıyı bulmaya çalışacağız. Bunun için ilk önce olaylar bölümüne geliyorum. Ama aygıtlarda değil kuklalarda olduğuma emin oluyorum ve yeşil bayrağa tıklandığında diyerek başlıyorum. Hemen görünüm bölümünden bir merhaba deyip hemen altına da sayı tahmini oynayalım mı? Veya haydi sayı tahmini oynayalım ifadesini yerleştiriyorum. Ve onun altına da 1 ile 10 arasında bir sayı tuttum diyorum. Bu tuttuğumuz sayıyı belirleyebilmek için değişkenlerden bir değişken oluşturup cevap ismindeki değişkenime i0 yap ifadesini hemen buraya yapıştırıyorum ve algılama bölümünden, düzeltiyorum işlemler bölümünden 1 ile 10 arasında bir sayı tutu bunun içerisine atıyorum. Bakın değişkeni oluşturduğumda tiki kaldırmadım. Cevabım sol üstte görünüyor. Tekrar onu gösteriyorum. Şimdi karşı taraftan bir cevap beklememiz gerekiyor biliyorsunuz. Bunu da nereden yapıyorduk? Algılama bölümünden yapıyorduk. Senin tahminin ne? Bu soruyu soruyoruz ve yanıt alacağız. Tabi alacağımız yanıtı işlemler bölümündeki eşitlik ile karşılaştırma yapmam gerekiyordu. Sol tarafa cevabı, sağ tarafa yanıtı koydum. Bu defa bakın kontrol bölümünde farklı bir ifade kullanacağım. Olana kadar tekrarla. Böylece cevap birbirine eşit olana kadar oyun bitmemiş olacak. Daha önce yaptıklarımdan farklı olarak cevap eşit olana kadar tekrarlamaya gidecek. Dolayısıyla eşit olduğunda ne yapmam lazım? Görünüm bölümünden aferin bildin ifadesini kullanacağım. Şimdi aldığım yanıt ile cevabı karşılaştırmada hep eşitlikten bugün bu ana kadar devam etmiştik. Ama burada daha büyük veya daha küçük olma durumuna göre kullanıcıyı yönlendirmek istiyorum. Bu sebeple işlemler bölümünden büyük ve küçük ifadelerini alıyorum. Kontrol bölümünden de eğer ise'yi alıyorum. Eğer ise'nin içerisine bunu atıp tekrar bir tane daha altına koyuyorum.
Şimdi yanıt ve cevapları burada yanıt cevaptan küçükse veya yanıt cevaptan büyükse diye değiştiriyorum. Buraya ne yapacağız? Eğer verilen cevap, yani verilen yanıt bizim tuttuğumuz sayıdan küçükse benim tuttuğum sayı daha büyük. Bir kopyasını da çıkartıp şuraya koyalım. Benim tuttuğum sayı daha küçük diyelim. Ve tekrar tahminde bulunmasını isteyelim. Bunun için tekrar algılamadan tekrar dene diyebilirim. Ve bunun da kopyasını şu bölüme atabilirim. Şimdi kontrol yapabilmek için yanıtı ve cevabı yerleştirdim arkadaşlar. Programımı bir kere çalıştıracağım. Bakalım doğru mu? Merhaba. Haydi sayı tahmini oynayalım. 1 ila 10 arasında bir sayı tuttum. Senin tahminin ne? Şimdi arkadaşın tuttuğu tahmin 10. 2 diyorum. Benim tuttuğum sayı daha büyük. Tekrar dene. 8 diyorum. Hala daha büyük dedi. 10 dedim. Aferin bildin dedi. Tekrar yapalım. Merhaba. Sayı tahmini oynayalım. Şuradaki 10'a yanılmayın. Şimdi değişecek. 6. Benim tuttuğum sayı daha küçük. Tekrar dene. 4. Daha küçük. Tekrar dene. 1. Bu defa büyük. 2. Hala büyük. 3. Aferin bildin. Evet. Çalışmamız bu şekilde. Eğer arzu ederseniz bunu geliştirebilirsiniz. Ya da artık sayı tahmini yeter diyorsanız farklı uygulamalara geçebiliriz. Nasıl geliştirebiliriz? Örneğin kaç kerede doğru cevaba ulaştığını bulmaya çalışabilir öğrencilerim. Bunu bir ödev gibi düşünelim. Fikirler üretmeye çalışsınlar. Eminim çok başarılı olacaklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.